Fix Yayınları TYT Kimya Deneme Sınavı kitabının 8. denemenin çözümüne başlıyoruz. Soru 1. X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşiğin elektron nötron sayıları veriliyor ve buradan X, Y'nin kütle numarasını bulmamızı istiyorlar bizden. İki bileşiğe dikkat edecek olursak birisi X2Y, diğeri X2Y2. X arasındaki tek fark nedir? Y elementinin birinde diğerinden eksik, diğerinde fazla olması. Bu durumda X2Y2 bileşiğinden X2Y bileşiğindeki elektron sayılarını ve nötron sayılarını çıkartarak neticeye ulaşabiliriz. Elektron sayısını çıkartacak olsak 38 eksi 30 eşittir 8 elektron. Bu 8 elektron aynı zamanda bize proton sayısını da verir. Nötron sayısı farkını alacak olsaydık 40 eksi 32 o da eşittir 8 nötron. Bu durumda Y'nin kütle numarası ne olacaktır arkadaşlar? 8 artı 8 eşittir 16 olacaktır. Şimdi Y'nin kütle numarasını bulduğumuza göre X2Y bileşiğinin toplam elektron ve nötron sayısı, elektron sayısı aynı zamanda proton sayısına eşit olacağından dolayı bu x'ini topladığımız zaman 30 artı 32 eşittir 62 toplamdaki proton artı nötron sayısını bulmuş oluruz. Buradan da X2Y eşittir 2x artı y o da eşittir 62'den 2x artı 16 eşittir 62'den x eşittir 23 olarak buluruz. Demek ki arkadaşlar Y'nin kütle numarasının 16, X'in kütle numarasının 23 olduğu seçeneğe bakacak olursak bu da C'dir. Soru 2. Elmas, iyot, çinko ile ilgili bilgiler veriliyor. Bunların doğru yanlış olarak sıralamasını istiyorlar bizden. Buna göre birinci öncül elmas çok sayıda karbon atomunun birbirine kovalent bağlarla bağlanarak oluşturduğu A örgülü kovalent katıdır. Biz biliyoruz ki elmasta arkadaşlar her karbon atomu 4 karbon atomuna kuvvetli kovalent bağlarla bağlanan sağlam bir yapı oluşturur. İşte bu sağlam yapıya da biz A örgülü kovalent bağ diyoruz. Bu tür bileşiklerde A örgülü kovalent katı diyoruz. Buna göre vereceğimiz birinci öncülün cevabı doğrudur. 2. İyot molekülleri arasında dipol-dipol etkileşimi bulunur. İyotun biz apolar yapıda olduğunu biliyoruz. Katı haldeki iyot moleküllerinde sadece London kuvvetleri etkilidir. Dipol-dipol etkileşiminin olabilmesi için molekülün polar olması lazım. Burada molekül polar değil de apolar olduğundan, London kuvvetleri etkili olduğundan ikinci öncül yanlıştır.
Üçüncü öncül çinko metalinde çinko atomları arasında güçlü metalik bağ vardır. Metal katyonlar arasında elektron denizi içerisinde düzenli bir şekilde yerleşmesiyle oluşan katılara metalik katılar denir ve bunlarda da metalik bağlar bulunur. Üçüncü öncül de doğrudur. Doğru, yanlış, doğru olan seçenek de B'dedir. Vereceğimiz cevap da B'dir. Soru 3. İzoelektronik olan bu iyonların nötr hallerinin periyodik sistemdeki yerini soruyor bize. X 2, 8, 8 şeklinde ve nötr durumda. Y ise artı 1 durumunda, 2, 8, 8 durumunda. Artı 1 durumunda olması için bir tane elektronu vermiş olması lazım. Bir elektronu vermezden önceki hali ise son yörüngede bir elektronun olmasıdır. Son yörüngesinde eğer ki bir elektron varsa bu periyodik sistemde 1A grubundadır. Ama 1, 2, 3, 4. 4. periyot 1A grubundadır. Z ise arkadaşlar 2 tane elektron aldığı anda 2, 8, 8 haline geliyor. 2 elektron almamış hali ise 2, 8, 6 şeklindedir. 6'dan dolayı bu periyodik sistemde 6A grubundadır. 3 yörünge olduğundan dolayı da 3. periyottadır. Buna göre X dikkat edersek 2, 8, 8 olduğundan dolayı 3. periyot 8A grubundadır. X'in 3. periyot 8A grubunda, Y'nin 4. periyot 1A grubunda, Z'nin ise 3. periyot 6A grubunda olmuş olduğu seçeneğe dikkat edecek olursak arkadaşlar bu da E seçeneğindedir. Vereceğimiz cevap da Soru 4. Bir takım olaylar veriliyor. Verilen olaylardan hangileri fiziksel, hangileri kimyasaldır diyor. Sodyum metalinin suda çözünmesi. Sodyum metali suda çözündüğü zaman arkadaşlar sodyum hidroksit çözeltisi oluşur. Hidrojen gazı açığa çıkar. Burada maddenin yapısı değiştiği için buradaki olay kimyasaldır. Bitkilerin fotosentez yapması. Biz biliyoruz ki havadaki karbondioksit su buharı ile güneşten gelen enerjiyle beraber bunlar glikoza dönüşür. Oksijen gazı açığa çıkar. Burada da maddenin yapısında değişiklik olduğundan dolayı bu da kimyasaldır. Bir kumaş parçasının yırtılması, bu nedir? Maddenin yapısında herhangi bir değişiklik olmadığı için fizikseldir. Sıvı altın metalinin katı hale gelmesi, bu da hal değişim olayıdır. Hal değişim olaylarında maddenin yapısında değişiklik olmadığından dolayı bu da fizikseldir. O zaman 1 ve 2 kimyasal, 3 ve 4 fiziksel. Bunu sağlayan da C'dir.
Soru 5. Katı bir madde sıvı içerisine atılıp karıştırıldığında heterojen karışım oluşuyor. Bunu bileşenlerine ayrıştırmak için hangi metot kullanılmalıdır? Bir kere bir katı artı bir de sıvı varsa katı sıvı karışımı, eğer ki çözülmüş olsaydı çözelti oluşacaktı. Çözülmüş olmadığı için heterojen bir karışım olduğu için bu aynı zamanda süspansiyondur. Bu tür karışımları ayırmak için kullanacağımız metot süzme metodudur. Ayrımsal kristallendirmede çözünürlük farkı meselesi vardır. Damıtmada çözeltinin homojen olması gerekir. Kristallendirmede birden fazla tuzun çözülmüş olması gerekir. Ayırma hunisi kullanmasında da sıvı sıvı karışım olması gerekir. Buna göre vereceğimiz cevap. Soru 6. Zehirli klor gazı hangi iki maddenin karıştırılmasından açığa çıkmaktadır? Burada bir bilgimiz daha var. Temizlik maddelerinden ikisini karıştırıldığımızda keskin kokulu yeşilimsi sarı renkli gaz çıkıyor. Bu gaz zehirli klor gazı olduğunu öğreniyor. Hangi iki maddeyi şunlardan ikisini karıştıralım ki bu gaz açığa çıksın? Buna göre 1 amonyak, 2 çamaşır suyu, 3 tuzlu, 4 sabun. Amonyak biz biliyoruz ki amonyak NH3 formülüyle gösterilen ama evlerde NH4OH olarak kullandığımız, amonyum hidroksit çözeltisi olarak kullandığımız bir maddedir. Çamaşır suyu sodyum hipoklorit olarak biliyoruz. Tuzlu hidroklorik asitin %8 ya da %10'luk çözeltisidir. Sabun ise yağ asitlerinin sodyum ya da potasyum tuzudur. Şimdi bunlardan sodyum hipoklorit yani çamaşır suyuyla tuzlu dediğimiz hidroklorik asiti karıştırdığımızda klor gazı açığa çıkar, su oluşur ve sodyum klor çözeltisi oluşur. Buna göre hangi ikisini karıştırmamamız gerektiği bize ifade edildiğine göre çamaşır suyu ile tuzlu karıştırılmamalıdır. Yani 2 ve 3 D'dir. Soru 7. Deterjanlarla ilgili hangileri doğrudur diyor. Sulu çözeltilerinde pH 7'den büyüktür. Yani baziktir. Deterjanlar bazik özelliktedir. Birinci öncül doğrudur. Cildi tahriş edici özelliğe sahiptir. Deterjanların içerisinde bulunan değişik kimyasal maddeler insan cildinde, vücudunda tahrişe sebep olduğundan dolayı bu da doğrudur. Deterjanın içeriğinde yüzey aktif maddeler, ağartıcı maddeler, köpük düzenleyici gibi kimyasallar bulunur. Evet arkadaşlar, deterjanın içeriğinde bir sürü kimyasal madde bulunur. Dolayısıyla bu da doğrudur. Su canlıları için tehlikeli maddedir. Petrol, deterjanın ham maddesi petroldür arkadaşlar. Doğada kolay kolay parçalanmaz ve çevre kirliliğine sebep olur. Suya karışan deterjanlar suyun yüzeyinde köpük oluşturur. Suyun oksijenle temasını keser ve sulardaki canlılar oksijen kalarak toplu ölümlere sebep olur. Bunun için de su canlıları için tehlikeli bir maddedir. Bu da doğrudur. Bize hangisi doğrudur dediğine göre 1, 2, 3, 4 doğru. Yani cevap E'dir. Başarı dileklerimizle hoşça kalın arkadaşlar.